Değerli Galatasaraylılar, Galatasaray Kadın Voleybol takımımızın imza törenine hepiniz hoş geldiniz. İlk olarak konuşmalarını yapmak üzere Voleybol Şubesi İdari Menajeri Sayın Neslihan Turan'a sözlerini bırakıyorum.
Ee, Sayın Yönetim Kurulu üyelerimiz, e, değerli misafirlerimiz, hoş geldiniz. Ee, Bugün şubemiz adına beş önemli sporcunun imza törenini gerçekleştiriyoruz. Ee, Bizim için çok önemli dakikalar, eminim sporcularımız için de aynı şey geçerlidir. Ee, Zorlu bir e, sezon bizi bekliyor. Umarım e, güzel anılar ve e, kazanılan güzel maçlar biriktirebiliriz. E, Kulübün adına hepsine, e, bütün sporcularımıza hoş geldiniz e, dilemek istiyorum. Ve sözü e, Asuman Baş'a, kadın takım menajerimize bırakıyorum.
Değerli yönetim kurulu üyemiz, üyelerimiz, e, ailelerimiz, hoş geldiniz. Kızlarımız ayrıca hoş geldiniz. E, bu sene Galatasaray H D I Sigorta olarak e, mevcut tecrübeli sporcularımızın yanına genç dinamik bir ekip daha ekliyoruz. Gördüğünüz gibi milli takım oyuncularımız aynı zamanda tecrübeli oyuncular. E, biz takımımıza çok güveniyoruz. Zorlu bir süreç olacak. E, geç başlayacak ve erken bitecek bir sezon. Hafta içi hafta sonu oynayacağımız bir sezon. E, bütün e, ekibime, herkese sakatlıksız, başarılı bir sezon diliyorum.
Asuman Hanım'a da teşekkür ediyoruz. Şimdi değerli sporcularımıza ilk olarak İlkin Aydın'a sözü verelim.
Ee, tabii ki Galatasaray gibi büyük bir camianın sporcusu olmaktan gurur duyuyorum. Umarım bu sezonda herkes için başarılarla dolu güzel anılar biriktirdiğimiz bir sezon olur. Tabii ki taraftarımızı da yanımızda tam destek istiyoruz. Umarım onlarla da güzel bir sezonu tamamlarız.
İlkin Aydın'a da teşekkür ediyoruz. Şimdi değerli görüşlerini almak üzere Ayçin Akyol.
Evet. Ee, Galatasaray gibi büyük bir camia kulübünün parçası olduğum için inanılmaz mutlu ve gururluyum ve bu beni çok heyecanlandırıyor. Umuyorum ki, e, bu sezon ve önümüzdeki sezonda birlikte çok güzel işler başaracağımıza, çok güzel, e, başarılara imza atacağımıza inanıyorum. Bu arada, e, beni çok güzel bir şekilde karşılayan, mesaj atan tüm Galatasaray taraftarına çok teşekkür ediyorum ve tüm sezon boyunca desteklerini bizden esirgememelerini rica ediyorum. Her zaman birlikte daha güçlüyüz demek istiyorum.
Ayçin Akyol'a da teşekkür ediyoruz. Şimdi duygularını almak üzere Fulden Ural'a sözü bırakıyoruz.
Öncelikle böyle büyük bir camiada olduğum için çok mutluyum. Umarım bu sezon e, hedeflerimizin hepsine ulaşabiliriz. E, taraftarımız...
Pardon, mikrofonu e, Volkan verebilirse, mikrofona konuşursa.
Biraz bu tarafa.
Volkan sen ver istersen.
Baştan mı alayım?
Evet.
Öncelikle böyle büyük bir camiada olduğum için çok mutluyum. Ee, inşallah bu sezonu istediğimiz hedeflere ulaşarak bitirebiliriz. Ee, taraftarlarımızın hepsinin desteğini bekliyoruz. Herkese mutlu, sağlıklı, güzel bir sezon diliyorum.
Teşekkür ediyoruz ve şimdi sözü Carmen Aksoy'a bırakıyoruz.
Merhaba. Ee, Galatasaray camiasına katıldığım için çok mutluyum öncelikle. En çok da Galatasaray taraftarının önünde oynayacağım için çok mutluyum. Bütün takım arkadaşlarıma sağlıklı bir sezon geçirmeyi diliyorum yani. Ee, hoş bulduk diyorum ve sözü Eda'ya aktarıyorum. <laughs>
Carmen'e de teşekkür ediyoruz. Sözü Nazlı Eda Kafkas'a bırakıyoruz.
Herkese merhaba. Ee, böyle büyük bir camianın ve ailenin bir parçası olmak gerçekten çok gurur verici benim için. Ee, tüm takım arkadaşlarıma sağlıklı ve başarılı bir sezon diliyorum. Teşekkür ederim.
Sporcularımıza da teşekkür ediyoruz. Şimdi imza törenine geçebiliriz.
Tamam.
Evet, imzalar da atıldı. Hayırlı olsun tekrardan. Şimdi toplu fotoğraf çekimine geçelim.
Yanaşın yanıma. Çok çok özür dilerim.
Çekiyorum. Ben alacağım. Çekiyorum. Teşekkürler.
Senin de
İstersen kalk, şey, Akın normalde çeksin.
Şey belki kızlar. Öyle mi?
Alıyorum.
Sadece kızları da almak ister misiniz? Tamam mıyız? Tamam. Tamam mıyız? Biz tamamız.
Evet, değerli yöneticilerimizi de sahneye alalım. Ee, bir kez daha toplu halde fotoğraf çekimi gerçekleştirelim. Evet, Sayın Mehmet Cibara ve Sayın Eray Yazgan da.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar. Kutluyorum. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum sizleri.
Merhabalar.
Merhaba. Tekrar tebrik ediyorum. Hayır, tam tersi. Tebrik ediyorum. Abi nasılsın?
Sağ ol vallahi, nihayet buluştuk.
Vallahi sağ olasın. Sağ ol. Sağ ol. Gel geçelim mi?
E ben,
Burada bir tane sandalyemiz boş tutabilirim.
Evet, değerli yöneticilerimiz de geldi. Toplu fotoğraf çekimini bir kez daha gerçekleştirelim.
Tamam.
İyi miyiz? Böyle. Tamam.
Tekrar hayırlı olsun hepinize. Başarılar diliyorum. Sakatlıksız güzel bir sezon. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun tekrar. yirmi altısında kimler burada, kimler yok?
Ee, Ayçin ve İlkin yok. Onun dışında herkes burada.
Evet.
Ne kadar sürüyor?
Ee, ya eğer sonuna kadar kalırsak on beş, on beş Ekim.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun. İmza törenimizde sonuna geliyoruz yavaş yavaş.
Erkekler, erkeklerinki Eylül müydü?
Erkekler Eylül'de oynuyorlar.
İyi şanslar, bol şanslar.
Evet Mehmet Bey, hayırlı olsun tekrardan.
Teşekkür ederim.
Ee, neler söyleyeceksiniz bu imza töreniyle ilgili?
Vallahi işte gördüğünüz gibi pırıl pırıl gençler, hepsi bizim göz bebeğimiz. Bazıları daha evvelden bizle beraber olan, bazıları da çok isteyerek e, beraber olmak istediğimiz bir grup. Hepsi milli takımlarda işte gördüğünüz şimdi gene gidiyorlar. Uzun bir maraton, bazısı Fransa'ya, bazısı Amerika'ya gidiyor. Ekim'in ortasına kadar yoklar. E, yabancılarımız da gelecek. Çalışmalarımızı yirmi ikisinde başlatacağız. yirmi altısında da bütün şubenin açılışını yapacağız Taç Spor'da. Oraya da bekliyorum bütün velileri, sponsorlarımızı.
E, hep beraber önce Beyoğlu Spor'la kardeş kulübümüz bir gençler bazında bir e, hazırlık maçı yapacağız. Sonra Galatasaraylı veteranlarımız kadın erkek karışık bir maç yapacak. Sonra takımlarımızı tanıtacağız ve arkasından da bir kokteyl vereceğiz. Bunun çalışmaları devam ediyor. Biliyorsunuz Taç Spor bizim e, voleybol şubemizin merkezi. E, her gün daha çok geliştirmeye çalışıyoruz. İnşallah onlara yakışan, bu pırıl pırıl gençlere yakışan iyi bir tesis haline getireceğiz ve onların başarılarına bir nebze de biz katkıda bulunacağız.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hayırlı olsun.
Sağ olun. Çok mersi.
Evet değerli izleyenler, e, yöneticimiz Mehmet Cibara'nın açıklamaları da bu yöndeydi. İmza törenimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ben şimdi sözü stüdyoya